Selamun aleyküm arkadaşlar, herkese merhaba. iki yüz doksan iki binde bir Jetta. Aksaray'dan geldi bize. Araç sahibini göstermek istemiyorum, belki bir mahsuru vardır. Ve araçta her defasında olmamakla beraber küçük hızlarda giderken zangır zangır dediğimiz bir sallama var. Neden zangır zangır diyoruz orasını bilmiyorum. Ve bununla da alakalı senin kavraman tamamen bitmiş dediğimde olur mu usta daha yeni değiştirdim otuz bin kilometre yürüdü dedi. Zaman olarak ne kadar oldu?
sekiz ay falan.
sekiz ay önce değişmiş bir kavramayı görüyorsunuz ve kavrama masmavi. Şu şeyi, göbeği söksene Fırat. Altındaki bilyeyi de görmek istiyorum. Yani kavrama tamamen yanmış. Pekala neden yanmış? Araç Aksaray gibi bir yerde, yani trafiğin olmadığı bir yerde kullanılıyor. Ankara'da, İstanbul'da sürekli dur kalkta olsa bu kadar kısa bir sürede yine de bir ihtimal vereceğim ve otuz binde bu kavrama bu hale gelebilir diyeceğim. Şimdi bu videoya da yine diyeceksiniz ki ya işte meslektaşlarını kötülüyorsun falan filan diyebilirsiniz. Sıkıntı yok. Benim meslektaşım olan kişi bu şekilde iş yapmaz. Onun için bu şekilde iş yapanı ben meslektaşım olarak kabul etmiyorum. Neden etmiyorum? Neden yapmaz? Çünkü benim meslektaşım olan insan önce, onu değil, ya bu şekilde bir çıkarsana, bu şekildeyken. Önce bu işin gerçekten nasıl doğru yapıldığını öğrenir, ondan sonra yapar. Şimdi bu sekiz ay önce, otuz bin kilometre önce takılmış bir kavrama, bu da yeni bir kavrama. Oradan bir tane de eski yanık olmayan bir kavrama getirsenize bana. Yani buradaki hata nedir? Şimdi ondan bahsedeceğim size. Buradaki hatayı anlatacağım ve göstereceğim bunu. Şimdi şöyle, neden? Kavramayı değiştirirken biz özel aletler kullanıyoruz ve bunun videolarını çektiğimizde altına ya boşuna uğraşıyorsunuz, aletsiz biz bunu zaten her halükarda on dakikada değiştiriyoruz, yapıyoruz diyen birçok yorum görüyoruz. O arkadaşları cehaletliklerine, cahilliklerine bağışlıyorum tabii ki. Ama yani her şey sadece ustalığa bağlı değil. Her zaman ne diyoruz? Takım çalışır, el övünür. Tam olarak burada bu kavramayı değiştiren arkadaşın özel aleti olmadığı için ya da olup da onu kullanmayı bilmediği için yaşanmış bir olayı görüyoruz. Sebebi nedir? Sebebi kavrama boşluk ayarı, yani bir sıfır nokta üç ve bir milim arasında olması gereken kavrama boşluk ayarının yapılmadığı ya da doğru yapılmadığı, yapılıp da işte nasıl yapılacağını bilmediği için kötü bir şekilde yaptığından kaynaklı bir sıkıntıyla karşı karşıyayız ki durum içler acısı, araç yerinden kalkmıyor. Henüz hiç bilyayı yakmamış. Masmavi gördüğünüz gibi şu şekilde olması gerekiyor. Bir tane de oradan eski kavrama getirsene. Şimdi şu aradan bakacağız ve kavramanın arasındaki o sıfır nokta üç bir milim tolerasyon boşluğu olması gereken balatayı göreceğiz.
Evet, ben görebiliyorum. Bunu bu, bu şekilde büyük olmaması gerekiyor. Tam olarak şu boşluk. Şu şekilde yapayım. Önce bir işimi salacağım ve ölçeceğiz. Yani bir milimden fazla olmaması gerekiyor. Maksimum bir milim olması gerekiyor. Şu anda elimdeki doksan beş. Bakın bu da eski kullanılmış bir kavrama. Pekala neden yeni gibi duruyor derseniz, gördüğünüz üzere kullanılmış. Su aldığı için bozulmuş. Çok sıcakken su aldığı zaman bunlar bozuluyor. doksan beşi o aradaki boşluğa bir gönderelim. Evet, çok rahat bir şekilde orada geziyor gördüğünüz üzere. Ne yapalım? Bir doksan daha ekleyelim. yüz seksen beş yapalım. Öyle olmuş oluyor değil mi? Fırat şu balatayı şuraya şöyle tutsana. Ve yukarıya kaldır. Dur, hafif çevirmen gerekecek. Ya da aşağıda kalsın. Bırak aşağıya. Buraya da hali hazırda boş bir şekilde giriyor. Gördüğünüz üzere. Bomboş yüz seksen beş. Yani maksimumun da bayağı bir üstünde olduğu zaman ne olmuş oluyor? Şu olmuş oluyor. yüz, yüz elli bin, iki yüz bin yürüdüğümüz zaman aşınan bir kavrama düşünün. Aşındığı zaman ne yapıyor? Aradaki boşluk çoğalıyor. Aradaki boşluk çoğaldığı zaman da kaçırmaya başlıyor. Neden kaçırıyor? Aradaki boşluk fazla olduğu için kaçırıyor. Kaçırma yaptığı zaman da ne yapıyor? Isınmaya başlıyor. Fazla ısındığı zaman da bu şekilde yakıyor. Yani eğer ki kıymetli ustam, şu kapağı açar mısın? Eğer ki kıymetli ustam bunu en azından bir nokta iki falan yapmış olsaydı bu olayı şu anda yaşamıyorduk ve bu kavrama şu anda çöp değildi. Bu kavrama şu anda çöp sebebi çünkü yanmış artık. Yandığı zaman da her tarafı yamuk yumuk oluyor. Ki yeni sıfır kavramayı takacağım derken bozan da çok kişi gördüm. Kapağı niye açtırdım onu söyleyeceğim. Tam olarak şimdi ondan bahsedeceğim. Şu izi görüyor musunuz? Şuradaki izi. Aynı şekilde içeride de bir tane var. Onda iz var mı ona bakıyoruz. Onda iz yok. Sadece K birde iz var. Şu iz tam olarak karşı tarafa dayandığı iz. Tut Fırat şunu. Karşı taraf neresi? Şurası. İkisinde de o iz var. Yani piston çatalı dibe dayıyor ama yeterince sıkıştıramıyor. Sıkıştırması gerekiyor. Neden? Bunlar çünkü manuel şanzımanlara göre ters mantık çalışan bir sistem. Yani buradan mekatronik pistonla basıncı buraya veriyor ve arada balata sıkıştırılarak hareket aks aracılığıyla tekerleklere gönderilerek araç hareket ediyor.
Yani burada sadece kavrama değil, yani pul ayarı değil, kavramanın kendisi de ayarsız. Birazdan sökelim ve bir de iç tarafını görelim. Neden bahsettiğimizi çok daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Ki bu videoda vermek istediğim mesaj nedir? Yani her işi bir bilene yaptırın. Eğer ki o kişiden emin değilseniz, o kişinin yapmış olduğu işle alakalı daha önce herhangi bir referans duymadıysanız, almadıysanız bu gibi işlerde en azından uzak durun. Çünkü gerçekten pahalı parçalar, hele ki günümüzde artık bunun sökmesi, takması, parçanın kendisi çılgın paralar ki biz bu kavramayı kurtarırız inşallah, volan bozuktur mantığıyla. Çünkü volan değişmemiş dedi hatırladığım kadarıyla araç sahibi. Belki ayarsızdır. Ayarını yaparız ve düzelir gözüyle söktük ama kavrama volandan daha beter. Birazdan volanı da kontrol edeceğiz. Şimdi bir kavramayı söküp bakalım içeride daha neler çıkacak. Şimdi üzerindeki pulları ölçtüğümüz zaman zaten hata yapıldı direkt fiziksel olarak belli. Yani minimum bir nokta altılarda falan çıkan pullar bu araçta sadece bir tane ve bir nokta iki. Yani ortalama bir altı bir sekiz gibi çıkar çoğunlukta. Bunda direkt bir iki, bu K iki. Diğeri de şu şekilde bir pul ve en ince pul. Yani en inceler kullanılmış. Ondan dolayı da ne yapıyor en ince? Olduğu için buradaki boşluğu kapatamıyor. Kapatamadığı için bu arayı da dolduramadığından dolayı baskı uygulandığında bu çatal şanzımana dayanıyor kalıyor. Pekala, şimdi nasıl olması gerekiyor? Fırat Usta şimdi toparlayacak ve en son o aradaki boşluğu ölçümünü yapacağız beraber. Ve göreceğiz. Videoyu da burada kapatmış olacağız. Ve buradaki vermiş olduğumuz mesajı da inşallah alırsınız. Yani bu işi sadece bilene yaptırın. Bilmeyene daha önce yaptın mı diye tabii ki kimse soramaz ama en azından siz bir şekilde araştırın. Daha önce yapmış mı yapmamış mı? Eğer yapmışsa, gerçekten bu işin eğitimini almışsa, bu işi gerçekten biliyorsa o işi yaptırın ki paranız çöp olmasın. Şimdi araç sahibi, sen bu kavramayı geri götürebilecek misin?
Hayır.
Paranı geri isteyebilecek misin?
Hayır.
Ne yapacaksın o zaman? Kaç para verdin o zaman?
Ee, ben almadan önce değişmiş bu.
Evet.
Ee, ama o zaman yaklaşık e, sekiz ay önce yirmi beş otuz bin lira falan para vermişler.
Yani o para şimdi çöpe mi gidecek?
Evet.
Evet. Yani bir önceki sahibi, arkadaş yeni almış aracı. yirmi beş otuz bin T L para vermiş ki eğer volan kavrama ikisi bir de, ikisi bir değişmişse, ki volan değişmemiş dedin ama ikisi bir değişmişse zaten güzel bir rakam.
İkisi bir. İkisi bir değişmiş.
Güzel de olsa çöpe giden bir rakam. Yani durum bundan ibaret. Umarım bir şeyler anlatabiliyorumdur. Bu işi en iyi biz yapıyoruz demiyorum. Kesinlikle böyle bir kelime çıkmadı ağzımdan hiçbir zaman. Yani Bu işi bilenlere yaptırın. Bilmeyenlere yaptırmayın ki paranız cebinizde kalsın. Herkese her iş yaptırılmaz. Ben mesela dükkanıma farklı markalarda araçlar geliyor. İşte şu yapılacak, bu edilecek. Ben bu aracı bilmiyorum. Bilmediğim işi yapamam. Ben o kadar usta değilim deyip çıkıyorum işin içinden. Neden? Çünkü gerçekten bilmiyorum. Anlatabiliyor muyum? Gerçekten bilmiyorum. Bilmediğim için de bilmediğimi söylüyorum ve bundan kesinlikle gocunmam. Bir şey bilmiyorsam bilmiyorum derim. Ne kendimi mağdur ederim ne araç sahibini.
Ben bu yazılımı nakit alırım dedin ya.
Evet, bununla da beraber söylemeyi unuttum. Bu arada bu aracın bu arızadan dolayı motor kulakları değişmiş. Kaç tane motor kulağı değişti senin? Üçü de değişti mi yoksa bir tane kaldı mı? Bu vuruntudan dolayı değişti motor kulakları. Üç adet.
Üçü de değişti.
Zaten üç adet motor kulağı var. üç adet de değişmiş. Şimdi buradaki boşluğa bakıyoruz. Bekle Fırat. Bırak. Çek. altmış beş. yetmiş. altmış beş yetmiş arası. Yani olması gereken boşluk bu. Şimdi o aradan biz tekrar bakacağız. Işık getirin. Bu K ikinin boşluğu. K, K bir değil mi? K bir, özür diliyorum. Diğeri de K iki. Çift şanzıman, çift kavrama olduğu için ikisini de ayrı ayrı ayar yapıyoruz.
Bir dakika böyle sabitlesin.
altmış.
Tutamadım tam.
Tamam, tut. altmış. altmış. Yani olması gerektiği gibi. Bunu yapması kaç dakika sürdü?
<clears throat> Maksimum o.
Maksimum on dakika sürdü değiştirmemiz ve ayarlamamız. Yani aslında alet edevatınız olduğu zaman bu kadar kısa süren kolay bir işlem ama işte takım varsa. Yoksa günlerce uğraşsanız bu ayarı tutturamayabiliyorsunuz. Şuradan ışığı ver Fırat. Araya bakacağız. Görelim bir oradaki boşluğu. Boşluk olmak zorunda ama o derece büyük değil. Bilmem görebiliyor muyuz? Balatayı salla Fırat. K biri. Sentille de deneyebiliriz isterseniz. Yani bu boşluk çok önemli. Eğer ki bu boşluk düzgün bir şekilde yapılmazsa yirmi binde otuz binde kavramanız çöp olur ki. Bu vuruntuyla ne zamandır, kaç kilometredir kullanıyorsun? Ne zaman başladı?
Aslında e, ilk aldığım zamanlarda da hafif vuruntular vardı.
Değil mi? Hafifti, sonradan mı çoğaldı?
Evet.
Evet. Şu anda elimde altmış beş var ve rahat bir şekilde girip çıkıyor. Gördüğünüz üzere.
Evet arkadaşlar, şanzıman işlemi tamamdır. Kavraması düzgün bir şekilde ayarlanıp yapıldı. Şu anda trafikteyiz. Dur kalk yapıyoruz, ediyoruz. Araç sahibi hemen yanımda. Var mı abi bir sorun?
Yok abi, herhangi bir sıkıntı yok şu an.
Yani gayet güzel.
Muazzam.
Herhangi bir titreme, sallama etme. Hiçbir şey yok aracımızda. Ne yapacağız abi? Güle güle uğurlayacağız. Bayağı bir iş yaptık üç gündür burada. Şunu da göstereyim. Bakın ayağımı tam frene basmadığım zaman şu şekilde devirimiz yüksek kalıyor. Bu durumda kavramanız zarar görüyor. Onun için tam frene basmış olduğunuzdan emin olun, devir aşağıya rolantiye düşsün. Kendinize iyi bakın. Umarım faydalı bir video olmuştur. Hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi beğendiyseniz, bir fikriniz varsa yorum yapmayı ve abone değilseniz abone olmayı lütfen ihmal etmeyin ki kanalımız daha çok büyüsün. Hoşça kalın.